Kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız, hanımefendiler, Karayenice köyümüzün çok değerli büyükleri, değerli hemşehrilerim, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bütün sıcaklığınızla bizi karşıladığınız için şahsım ve arkadaşlarım adına hepinize yürekten teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sözlerimin başında 30 Mart'ta yapılacak olan seçimlerin Karayenice'miz için, şehzadeler için, Manisa için, ülkemiz için hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yine sözlerimin başında bugüne kadar gerek köyümüze gerek şehrimize hizmet etmiş olan tüm yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Vefat edenleri rahmetle anıyorum. Hayatta olanlarına da Allah'tan sağlık ve afiyet içerisinde uzun ömürler diliyorum. Bizim farkımız budur. Biz bu ülkede taş üzerine taş koyan, ter akıtan, emek sarf eden herkese teşekkür ederiz. Biz bugünün sorunlarıyla ilgili ne yapalım efendim? Bu sorunların müsebbipleri bizden önceki yöneticilerdir deyip şikayet etmeyiz. Biz talip olduğumuz görevlerin ağlama değil, eskileri şikayet etme değil, çözüm üretme görevleri olduğunu bilen kadrolarız. Dolayısıyla kültürümüze, geçmişimize ve değerlerimize yakışır bir şekilde tüm hizmet eden büyüklerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, bendeniz Ömer Faruk Çelik. 1977 Sakarya doğumluyum. Rahmetli babam Sakarya'da il müftüsü iken dünyaya geldim. 1978 yılında rahmetli babamın Manisa'ya tayini çıkması üzerine Manisa'ya taşındık. İlkokulu Necati Bey İlkokulu'nda okudum. Orta ve lise tahsilimi Manisa İmam Hatip Lisesi'nde tamamladım. Ardından 2000 yılında 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Ona ilave olarak da Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden de mezun oldum. Ticaretle uğraşıyorum. İnşaat müteahhitliği yapıyorum. Evliyim ve ellerinizden öper iki tane çocuğum var. Çok küçük yaşlardan beri siyasetin içerisinde olan bir kardeşinizim. Hatırlayamıyorum ama 15-16'lı yaşlardı galiba. Karayenice'de bir miting düzenlenmişti. O zaman adayımız Bülent Arınç, şu anki başbakan yardımcımız.
Biz de Manisa'dan Ali Aslan abimiz, bilmiyorum aramızda mı ama onun bir mez motoru vardı. Onunla buraya geldik. Civar köyler de davetliydi. Dün gibi hatırlıyorum, Ramazan amcamız da Kalemli'den bir traktör dolmuş buraya gelmişlerdi. Bülent Bey o gün burada konuştu. Hatırladığım kadarıyla o zaman bizim merkez ilçe başkanımız Ali Ceylan abimiz züccaciyeci, kulakları çınlasın. Burada çok güzel bir toplantı yapmıştık. Yanılmıyorsam bir cuma günü. Ben de buraya gelmeden birkaç gün önce Perşembe pazarından yeni bir pantolon ve gömlek almıştım. O çocukluk heyecanıyla bu çalışmalarda giymek için. Bu heyecanlı bir toplantıyı yaptık ve buradan dönüşte virajı biraz geniş aldı Ali abi. Karşıdan da bir Peugeot minibüs yolu kapatmış. Çarpışmayayım diye şarampole kaçıp frene basınca biz başladık mıcırda dönmeye. Neyse ki dumanlar dumanlar kalktık. Tabii bizim gömlek pantolon harap bir şekilde bitmişti. Daha çocuktum o yıllarda Karayeniceliler. Bugün yeni aday olmuş. İlk defa Karayenice'nin yolunu öğrenen, ilk defa buraya gelen bir kardeşiniz değilim. YILLARIMI BU İŞLERE VERDİM. Değerli hemşerilerim, biz siyaseti ikbal kaygılarıyla yapmadık. Değil başkan olmayı, parlamentoya milletvekili seçtirme imkanımızın dahi olmadığı günlerde bizim buralarda ayak izlerimiz var. Biz siyaseti eşrefi mahlukat olduğuna inandığımız aziz milletimize, insanlarımıza hizmetin bir aracı olarak gördük. Dürüst olduk, aldatmadık ve aldanmadan, dikleşmeden ama ilkelerimizden taviz vermeden dimdik durarak yaptık. Hamdolsun AK Parti kurulduğu günden beri AK Parti'nin içerisinde görev aldım. 3 Kasım seçimleri öncesi Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanıydım. Ardından başkan yardımcılıkları yaptım ve 3,5 yıla yakın bir sürede Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürüttüm. 85 köyümüzü, 57 mahallemizi ve 12 tane beldemizi karış karış biliyorum. Yıllarca hizmet ettim, gittim, geldim, sorunlarını dinledim. Başkanlığım döneminde kapılar ardına kadar açık oldu. Her gelenle görüştüm. Olacak bir talepleri varsa yerine getirdim. Olmayacak bir konuysa da gelen vatandaşımın, muhtarımın umudu ve hayaliyle oynamadım. Gerekçelerini anlatarak dedim ki sizin bu talebiniz olmaz. Çayımı kahvemi ikram ettim, önümü ilikledim ve kapıda yolcu ettim. Her arayan telefona cevap verdim.
Müsait değilsem, bir toplantıdaysam, açamıyorsam da muhakkak geri dönüş yaptım. Yıllarını, gençliğini, heyecanını millete hizmet yolunda harcamış bir insan olarak söylüyorum bunu. Bu önemli bir şey. Bir siyasetçinin ulaşılabilir olması, konuşulabilir olması, derdin meramın anlatılabilir olması önemlidir. Bugüne kadar bunlardan taviz vermeden dürüstçe bu görevleri yaptık. Şu an belediye meclis üyesiyim. 5 yıldır Manisa Belediyesi'nde AK Parti'nin grup başkan vekiliyim, meclis üyeliği yapıyorum. Belediyeciliğin ne demek olduğunu biliyorum. Halkımızın, vatandaşlarımızın belediyeden taleplerini, beklentilerini biliyorum. Çarkların nasıl işlediğini işin içerisinde 5 yılını geçirmiş bir kardeşiniz olarak yakından tanıyorum. Değerli hemşerilerim, biz sıradan bilindik belediyecilik hizmetlerini hayata geçirmek için bu göreve talip olmadık. Biz nasıl bir şehrin yönetimine talip olduğumuzun bilinci içerisindeyiz. Burası Şehzadeler ilçesi. Burası ecdadın yetiştiği bir ilçe. Burası bizim 6 asır boyunca 3 kıtaya adalet ve medeniyet götüren Osmanlı'nın şehzadelerinin yetiştiği topraklar. Buradan padişahlar çıktı. Koyduğu kanunlarla dünyaya nizam veren Kanuni Sultan Süleyman bu topraklardan yetişti. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın müjdesine mazhar olarak İstanbul'u fethedip çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han bu şehrin sokaklarında yürüdü, ekmeğini yedi, suyunu içti. Öyleyse böylesine değerli, bağrında velilerin başı olan, Manisa'nın manevi direği olan Yiğitbaşı Veli Ahmet Şemseddin Marmaravi Hazretlerinin metfun bulunduğu bir şehir. Toprağında Şekerci Hüseyin dedemizin duaları olan bir şehir. Müftü Alim Efendi ve arkadaşlarının milli mücadele yıllarında kahramanlık destanları yazdığı bir şehir. Her yönüyle münbit, mübarek bir şehrin yönetimine talip olan bizler, bilindik belediyecilik hizmetleri için yola çıkamayız. Biz farklı bir belediyecilik uygulayacağız. Biz şehzadeleri imar edeceğiz. Ancak onunla yetinmeyeceğiz. En güzel yolları biz yapacağız. En güzel çevre düzenlemesi, altyapı hizmetleri, tesisler bizim dönemimizde yapılacak. Ama biz farklı olarak gönülleri de imar edeceğiz. Bu şehirde yaşayan insanları büyük bir aileye dönüştürerek, Yönetime sizin fikirlerinizi, önerilerinizi, katkılarınızı, görüşlerinizi de dahil ederek, yetmedi sizin duygularınıza da hitap ederek, yani bir bütün olarak şehrimizde yaşayan insanları mutlu edebilecek ne varsa hepsini yaparak bu şehri yönetmeye talibiz. Bakın biz insanız. Biz ruh ve bedenden müteşekkiliz. Ruh çıkarsa beden ne mana ifade eder? Oysa ki belediyeciliğin %50'si insanların ruhlarına hitap etmekten geçer. Karayenice'deki benim Kamuran kardeşim, abim, hemşerim kendini değerli hissedemiyorsa, benim fikirlerim, görüşlerim dikkate alınmıyor diyorsa, Karayenice'nin yollarını altınla da kaplasanız mutlu edemezsiniz o insanları. Biliyoruz ki hastanelerde tedavinin %50'si psikolojik. Dünyanın en iyi profesörü en iyi tedavi uygularken benim hasta yakınıma kötü davransa onu tedavi edemez. Ama bir pratisyen hekim bütün şefkati ve merhametiyle, güzel tatlı diliyle hastaya bir aspirini içirse o hasta şifa bulur. Öyleyse belediyecilik ruhsuz olamaz. Belediyecilik nihai planda şehrinde yaşayan insanların mutlu kılınması için çalışmaktır. Felsefeciler bunu yıllarca tartışmış. Demişler ki ya bu insanoğlu bir hengame ve koşuşturmaca içerisinde. Nedir insanların gayesi? Sonucunda şuna ulaşmışlar. Büyük İslam düşünürü Farabi diyor ki insanoğlunun bütün mücadelesinin sebebi mutluluğa ulaşmaktır. Öyleyse bizler de uyguladığımız yönetim anlayışıyla şehrimizde yaşayan insanların mutluluğuna mutluluk katmak, şehri bir huzur şehri haline dönüştürmek mecburiyetindeyiz. İşte bunun için de biz diyoruz ki halkla ilişkilerde marka olacağız. Halk yönetimde bir figüran değil, aktör olacak. Görüşleri, fikirleri, önerileri dikkate alınacak, değerlendirilecek ve projeler ona göre hayata geçirilecek. Gönüller kırmayacağız. Bizim önemli bir prensibimiz. Gönüller kırmadan, gönülleri fethederek yolumuza devam edeceğiz. İşte mesela bir tarım meclisi kuracağız. Halkla ilişkiler bağlamında birçok danışma meclislerimiz olacak. Ama bu tarım meclisinde her köyümüzden muhtarımız ve bir temsilci, ziraat odamızın temsilcileri, beldelerimizden temsilciler yer alacak.
Burada neyi konuşacağız? Şehzadeler ilçesi bir tarım şehri. Bizde sanayi yok, organize sanayi yok. Ama bizde tarih var, medeniyet var, ticaret var, kültür var, turizm var ve tarım var. Öyleyse biz tarımla uğraşan hemşerilerimize bigane kalırız diyemeyiz. Onlara alternatif ürünler bulmak, refah düzeyini yükseltmek, girdi maliyetlerini düşürmek için projeler geliştirmek bizim görevimiz. Bunu da birlikte konuşacağız, birlikte planlayacağız. Mesela İstanbul Büyükşehir'in Park Bahçeler Daire Başkanı ile görüştük. Büyükşehir adayımız biliyorsunuz Hüseyin Tanrıverdi. Manisa için bir nimet. Bütün bakanlar emrin olur abi diyor. Bütün belediye başkanları başkanım ne yapabilirsek yanındayız diyorlar. Neden? 5 yıl boyunca başbakanımızın yardımcılığını yaptı. Şanla şerefle bizleri mecliste en güzel şekilde temsil etti. Bir sevgi bırakmış, bir saygı bırakmış gerisinde. Belki normalde bizim zor görüşeceğimiz İstanbul'un bütün daire başkanları geldi, Manisa'yı inceledi. Park Bahçeler Daire Başkanı dediğim başkan bir yılda 600 trilyona imza atmış olan bir insan. Bünyesinde sadece 200 tane mühendis istihdam eden bir kuruluş. Onunla biz de Sayın Tanrıverdi vasıtasıyla görüşmüş olduk. Dedim ki başkanım bizim köylerimiz var. Bizim köylerimizin refah düzeyini yükseltmemiz lazım. Alternatif ürünler sunmamız lazım. Bu noktada da siz İzmir'in Bayındır ilçesinde süs bitkileri ektiriyorsunuz, çiçek ektiriyorsunuz. Bayındır şenlendi. Bayındır ilçesinin refah düzeyi arttı. Oysa ki bizim de böyle bir şeye ihtiyacımız var dedim. Ve ekledim, dedim ki ben gidip de Karayenice'de konuşacağım zaman bunun altyapısı hazır olması lazım. İki tane teknik arkadaşım Manisa'ya gönderdi. Buraları gezdiler. Ovamızı köylerimize baktılar. Sonucunda raporu verdiler. Dediler ki evet, 320'şer metrekarelik seralarda yılda 2 sezon olmak üzere bu çiçekler Şehzadeler şehri Manisa'da da yetişebilir. Ve biz de şunun sözünü veriyoruz. Yetiştirdiğiniz çiçekleri alacağız. Yani alım garantisiyle sizlere ilave bir ürün ektiririz. Ki zaten birkaç yıl geçtikten sonra tüccarlar direkt gelirler ve bu çiçekleri sizden almaya başlarlar. Bizim bir projemizdir bu. Bunu bu tarım meclisinde konuşacağız, olgunlaştıracağız. Birlikte karar verirsek bunu uygulamaya başlayacağız. Bunun dışında da tarımsal depolama alanları, gerekirse ürün toplama destekleri ve benzeri, gerekirse soğuk hava deposu, ne gerekiyorsa tarıma, hayvancılıkla ilgilenecek yerlerde modern hayvan damları gibi 6360 sayılı Büyükşehir Yasası belediyelere yeni dönemde bu imkanları tanıyor, bu fırsatı veriyor. Bütün bunları yapacağız. Ne için? Karayenice'deki hemşerimin refah düzeyini arttırmak için.
Biliyorum ki Karayenice'nin belediyeden beklediği her türlü hizmeti yapsak, havuzlu parkları koysak ama o yıl eğer cebimize yeterince para girmediyse sizleri mutlu edemeyiz. Öyleyse biz sizlerin refah düzeyini arttırabilmek için de çaba ve gayret sarf etmek zorundayız. Gerekirse uluslararası tarım fuarlarına gideceğiz. Belediyemiz bünyesinde tarım danışmanlarını istihdam edeceğiz ve ne yapabileceksek, hangi noktada önünüze düşebileceksek biz bunları yapacağız. Değerli hemşehrilerim, sizleri çok da fazla meşgul etmek, tutmak istemiyorum. Kültür sanatta marka olacağız. Sosyal belediyecilik bizim olmazsa olmazımız. Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuran bir peygamberin ümmetiyiz biz. Öyleyse biz zor durumda kalanlarımıza, düşkünlerimize kucak açmak mecburiyetindeyiz. Bittim diyene yettim diyen olmak mecburiyetindeyiz. En güzel örnekleri biz sergileyeceğiz. Altyapı hizmetlerini yapacağız. İnsan ve çevre sağlığıyla ilgili ne varsa hepsini tamamlayacağız. Her yer güzel olacak. Mahalleler güzel olacak. Beldeler güzel olacak. Ama bu kardeşinizle, bu köy sevdalısı, sizlerin vatana, millete, bayrağa karşı olan sadakatinize, milli ve manevi değerlere karşı olan bağlılığınıza aşık olan bu kardeşiniz sayesinde bizim köylerimiz ayrı bir güzel olacak değerli hemşehrilerim. Kıymetli dostlarım, birkaç cümleyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Biraz önce de ifade ettim. Biz iyi günde birlikte olacağız. Mutluluklarımızı paylaşacağız, arttıracağız. Sıkıntıda, kötü günde, cenazede birlikte olacağız. Üzüntüleri paylaşacağız, azaltacağız. Benim Karayeniceli hemşerim Manisa'ya geldiğinde, şu Şehzadeler Belediyesi'ne gideyim dediğinde, Şehzadeler Belediyesi'nin kapısında 10 tane güvenlik görevlisi, 3 tane İkstar cihazıyla karşılaşmayacak. Şehzadeler Belediyesi'nin kapıları ardına kadar size açık olacak. Kıymetli hemşehrilerim, gece dahi bir ihtiyacınız olduğunda bir kardeşinizi, bir arkadaşınızı, bir evladınızı arar rahatlığıyla bu kardeşinizi arayabileceksiniz. Derdinize derman olmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Gün ışımadan mesaiye başlayacağız. Çok çalışacağız, çok terleyeceğiz, çok yorulacağız ama inşallah nihayetinde sizlere layık olduğunuz hizmetleri sunarak, sizlerin yüzünü güldürerek, sizleri mutlu ederek, sizlerin hayır dualarını alacağız. Biz Karayenice'nin aksakallılarının dualarına talibiz değerli hemşehrilerim. Biz Başbakanımızın ifade ettiği gibi millete efendi olmak için görevlere talip olmuyoruz.
Biz efendi olmak için değil, sizlere hizmetkar olmak için bu görevlere talibiz.